O da. Şunları da mı anlıyor baba? Karnım değil. Ama amk hoşunda değil. Hadi hadi. Bırakın, bir dakika. Gel, dur. Baba çok güzel değil mi? Evet. Baba çok güzel. Amk çok güzel. Amk çok güzel. Amk çok güzel. Nasıl? Nasıl? Çok güzel. Çok güzel. Gel, gel. Hadi gidiyoruz. Ne oluyor? Git. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi. Baba ne kadar güzel. Amk çok güzel değil mi? Evet. Amk çok güzel. Amk Ne? Amk çok

আপোনাৰ লগে লগে